Hepinize arkadaşlar. Hepinize arkadaşlar. Önce bir de Minecraft bir on beş sürümünde yeni gelmiş güncelleme sizlerle birlikte göz atacağız. Şimdi güncellememiz arılarla ilgili, görüyorsunuz burada. Çapa ne alaka derseniz ki artık arkadaşlar bir tane şundan alayım, tamam. Şu ara bu arazide deneyimizi yapacağız. Arıları biliriz, bal öğretir. Kovanlarını kırdığımızda bize rahatsız olur. Şimdi Ender Pearl nerede? Arıları buraya yazdım zaten. Neyse dur. Bir şey ara ara çık. Minecraft gerçekten bir on beş sürümü. İzler var. Yok. Neyse ne. Alabiliriz. Şimdi burada bir tane çiçek var. Dur bir dakika arkadaşlar. Şimdi yaratıcı ayarları girip yarat hayatta kalmaya geçeceğim. Hayatta kalmadan bunu almak istiyorum. Hayatta kal. Gibi şimdi bu çiçeği al. Yaratıcı. Şimdi kovanımız nerede arkadaşlar? Evet arkadaşlar, kovanımız burada. Şunu bir kırayım. Arı bunu koyacağım. Bu peteği niye koyamıyoruz ben anlamadım. Bunların içinde arı kol. Bak bu arı için. Buraya böyle çiçek arazisi yapacağız. Arılar genellikle çiçek koyarsanız arılar bal yapabilir. Ve arılar bal yapacağı için şunu bir kır. Bakın. Alın, burası sizin kovanınız. Şimdi halat nerede? Halatı bulmak istiyorum. Halat, halat, halat. Bir at yazalım şuraya. At. Arkadaşlar burada ip.
Sanırım burada hiç yok. Lan. Lan. Arkadaşlar arılar evcilleştirilebiliyor. Haberiniz olsun. Bakın. Arılar çiftleşiyor. Yemin et. Ana lan çocuk doğurdular. Yemin ederim. Arkadaşlar arıları bile çiftleştirebiliyorsunuz. Bunu size söyleyecektim. Arılar hakikaten çocuk yaptı lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar arılar çocuk doğuruyor. Yok artık. Lan arkadaşlar arılar çiftleştiler az önce bak. Lan çocuk var. Yavrum o senin yerin değil. Bu senin yerin değil. Bakın. Arkadaşlar arılar artık çiftleşebiliyorlar. Ben bir tane böyle arı kovanı... Aa, bakın arkasında polen var. Ee, cam var mı cam? Cam şişesi. Cam nasıl yazılıyordu lan? Bir dakika lan geliyor. Arkadaşlar cam şişesi yazdım olmadı. Heh, şş. Cam ve şişe yazmamız yetiyormuş. Bakalım. Arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi arılar. Allah pardon arılar. Arılar az önce çiftleşiyor bir de. Vallahi diyorum çiftleştiler az önce. Arılar artık çiftleşebiliyor. İp bulmak istiyorum ya. Halat var yani. Ben şu halatı alıp gelip bir bulmaya çalışayım. Evet buldum, buymuş. Arkadaşlar e, şöyle bir tane tarla yapmak istiyorum. Şimdi bir tane arı spamlayacağım da. İlk önce bir tane tarla yapayım. Şöyle. Küçük bir tarla yapsak yeterli. Neyse. Dur tohum nerede? Lan ben tohum almayı unutmuşum arkadaşlar. Tohum alalım bir. Tohum, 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 tohum. Nerede tohum? Ender Enci, Ender Pearl'ü burada. Ender Pearl'ü e, bununla bir değiştirmek istiyorum. Zaten e, başka şeyler de göstereceğim. Minecraft bir on beş sürüm arkadaşlar.
Tohumumuzu bulduk arkadaşlar. Buğdayı sil. Tohum. Arkadaşlar bize bir tane çit lazım herhalde. Çite de ihtiyaç olabilir mi bilmiyorum ama bir çite bakmak istiyorum. Çit nerede? Çit çit. Odun bul, odun alalım bir tane. Tamam. Bu aldığımız odunla odun çevireceğiz. Daha sonra çalışma masasını yap. Şimdi böyle bir sürü yap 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 yap. O acımayacağız. Ve arkadaşlar bunu çubuğa çevir, çevir, çe, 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 çevirme dedim. Bakalım. Tamam. Ana burada varmış la. Ben niye uğraştım ki? Neyse uğraştık yine de. Sağlık olsun. Ve arkadaşlar dur. Ekimi kırdık. Ektik ya bir şeyler. Şimdi tamam. Arılar bir de arkadaşlar çalışabiliyor. Bunu da size söyleyeyim. Ekimlerinizi ekim. Gece de oluyor burada. Vallahi. Neyse ne. Minecraft bir on beş sürümünde arıları çiftleştirebiliyorsun. Ana bir tane makas alalım. Bir tane daha şey göstereceğim. Bakın. Bal peteği de elde edebiliyorsunuz peteği de. Bu sayede. Ago yatak yatağa ihtiyacım var. Yanlışlıkla ayarlara girdim. Yatağım yatak alalım, uyuyalım. Çünkü gece olacağı için size daha güzel göstereyim. Sevdiğim rengi alacağım burada. Sevdiğim renk mavi. Uzak olduğu için uyuyamadık. Bir uyanalım. Çok çabuk bir şekilde. Yaratıklar çok hızlı spam olmuştu. Allah arkadaşlar. Sanırım uyumu. Bizde ip var mı lan? İp ip. Heh. Arıyı buraya koy. Lan arı kaçıyor. Arı kaçıyor. Kaçma. Kaçma. Kaçma, gel buraya. Gel. Gel dostum gel. Lan geri zekalı gelsene ulan buraya. Ve arkadaşlar arılar burada çalışacak.
Hatta böyle ne bileyim böyle tohum koyacağız. Bakalım tohumu alacak mı? Şöyle bir şey yaptık. Bir de arkadaşlar arı tohumu alıyor. Dur. Bir tane sandığa ihtiyaç var. Sandık sandık. Pa sandık. Tuzak sandık. Pa tuzak sandığını almayacağım. Patlıyor. Altına T N T koyduğunuz anda. Bakalım. Değil mi arkadaşlar? Dur. Adam bakalım arı çalışacak mı? Çalış. Çalışsana oğlum. Ve arkadaşlar arılar bir de çiftlik, çiftlik yapabiliyorlar. Biraz daha arı spamlayayım, ayıp olmasın. Çiçeğimizi alalım. Allah yanlışlıkla. Lan doğru ya, arılar çiftleşiyordu arkadaşlar. Minecraft bir on beş sürümünde de arı kovanına girebiliyoruz sanırım. Ay pardon arı kardeşim. Enderman gözü. E. Bu niye olmuyor? Arkadaşlar arıların kovanına girebiliyorduk. Acaba arılar korktu mu? E, giremiyoruz. Sanırım bal olduğunda giriyoruz. Arkadaşlar. Bakmak istiyorum buraya. Boş. Çalış lan çalış çalış. Tamam be, çalışmıyor. Özgürsün artık. Arkadaşlar bu ara özgür olduğu için bir de şey yapacağım. Arılar bir de şey yapalım. Ne? Ne? <laughs> Elektri alacağım. Elektri alıp uçacağım. Elektriği niye alıyorsun denler yorumlara beş yazsın. Arkadaşlar like atın. Kanala abone olmayı unutmayın ha. Dur hadi. Fişek. Vay fişek. En sondakini alayım. Neyse. Dur ayarlara gir, ayar ayar. Fişidir. Ayarta. Yaratıcı değil. Durun arkadaşlar. Şöyle bir seslere gir. Oyun için şöyle hepsini bir el. Oyunun çok ses geliyor. Sesin Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma like atıp kanala abone olmayı unutma kankas.